Herkese yeniden merhabalar. Bugün balık tarifi vereceğim. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli. Hemen fırında yapacağız. beş dakikada yapabileceğiniz güzel bir tarif. bir kilo balığım var. Balıklarımın içini dışını temiz yıkadım. Kesme tahtamın üzerine aldım ve üzerlerinde bir çizik çektikten sonra ters tarafını çevirip tekrar bir çizik atıyorum ki sos yapacağım. Üzerine sürünce e, içine sosun iyice geçmesi için bu işlemi yapıyoruz. Her iki tarafına tek çizik attıktan sonra tuz, karabiber, biraz kırmızı toz biber kaseme aktardım. Ve üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bu arada başka baharat isterseniz ekleyebilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Tuzun erimesini sağlıyorum. İyice karıştırdığım baharatlar ve tuz birbirine iyice geçtikten sonra şimdi bu sosu alıp balıklarımın üzerine her iki tarafını iyice sosluyorum. Önce bir tarafını sosluyorum. Böyle çizik attığımız yerlerin içine iyice geçmesini sağlıyorum ve balığın iç kısmına da sürüyoruz ki her tarafı eşit şekilde lezzetli olması için. Bu sosu istediğimiz balığın üzerine sürebiliriz. Bütün balıklarda da lezzetli olur. Şöyle iç kısımlarını da açarak tek tek hepsinin içine sürüyorum. Bir tarafına iyice sostan sürdükten sonra şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Bu tarafa da aynı şekilde sosu her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. O çizik attığımız yerlere iyice fırçayla sürüyorum. Bu şekilde olunca çok daha lezzetli oluyor. İçi yavan olmuyor. Her tarafı eşit şekilde baharat ve tuz almış oluyor. Şimdi balıklarımı kenara aldım ve tepsime yağlı kağıt koydum. üç adet soğanı böyle halka halka kestik. Tepsime aktardım ve üzerine dört adet patatesi yarım ay şeklinde kestim. Tepsime aktardım. Soğanların üzerine koydum ve altı yedi diş kadar sarımsağı da ekledim. Sarımsak da çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Ve kalan sosumu da bütün patatesin, soğanı, sarımsağın üzerine gelecek şekilde hepsini sürüyorum.
Bütün sosumu sürdüm, iyice her tarafına değdi. Şimdi e, balıklarımı hepsi tek yöne bakacak şekilde tepsime diziyorum. Bu arada altına patates ve soğan koymadan da aynı şekilde aynı sosla e, yağlı kağıdın üzerine direkt e, balıklarınızı koyup fırınlayabilirsiniz. Balıklarımı dizdikten sonra bir tane limonun yarım ay şeklinde kestim ve aralarına dizdim. Ve üç defne yaprağı da aralarına diziyorum ki güzel koksun. Çok fazla balık kokusu yayılmaması için. Hem de lezzetli kokusu da içine siniyor, güzel oluyor. iki yüz derecelik fırında on beş dakikada pişti. Bu şekilde oldu. Çok güzel, sanki mangalda yapmış gibi oldu. Çok yumuşak da değil, çok böyle çıtır çıtır da değil. Orta kıvamda pişirdim. Şöyle görüntüsünü de göstermek istiyorum. Aslında balık elle yenir ama şu an çok sıcak olduğu için size çatalla göstermek istiyorum. İçini dışını çok lezzetli, çok güzel oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. İstediğiniz salatayı yanına yapabilirsiniz. Ben yanına turp koydum. Biraz turşu, biraz mor lahana salatası ve yanına yeşilliklerle beraber güzel bir balık yemeği olacak. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.